Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edildiği gün Aşure gününde Muharrem ayının onuncu gününde zuhur ve kıyam edeceğini bildirmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın doğum günü olan yirmi altı Temmuz Hicri bin dört yüz kırk beşin yani miladi iki bin yirmi üçün Hicri yılbaşıdır. Ve o yıldaki yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üçün çarşamba günüdür. Muharrem'in onuncu günü de yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçtür. Yani Hicri bin dört yüz yirmi beşte miladi takvime göre tekabülü iki bin dörtte görevine başlayıp Şaban ayının on beşinde Berat gecesinde günlerin efendisi diye tabir edilen pazartesi gününde kırkıncı yaş doğum gününde yirmi altı Temmuz iki bin onda Şam'da Beyaz Minare'de olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam on dokuz yıl ve birkaç aylık görevini tamamlayıp yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üçte elli dört yaşından gün alarak elli dört yaşına girerek yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edildiği gün Muharrem'in onuncu günü Aşure gününde zuhur ve kıyam edecektir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh elli dört yaşında şehit edilmişti.